Bu hafta bu videoda size Şubat ayı içerisinde başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de başlayacak olan bütün Kore dizilerini anlatmaya çalışacağım. Bu nasıl bir isim? Allah aşkına çok mu aradınız? Woohoo, Secret Garden Effect. O kadar garip bir diziyle devam edeceğim ki şimdi. Yahu bu ayın sonunda çıkacak olan dizinin neden bu kadar kısıtlı özeti var? Bunu bilmeye ihtiyacımız vardı. Ya bu nedir ya? Bu çok değişik bir dizi bu arada. Benim çok hoşuma gitti özeti. Klasik bir işkolik. Kore dizilerinde böyle karakterleri çok görürüz. Özellikle başroller böyle oluyor genelde. Ve tam olarak korktuğu şey başına geliyor. Çok güzel değil mi konusu ya? Bayılıyorlar böyle hikayelere. Dizinin adını söylüyorum şimdi size, hazır olun. Bayağıdır bildiğimiz ve merakla beklediğimiz bir diziyle devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu hafta bu videoda size Şubat ayı içerisinde başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de başlayacak olan bütün Kore dizilerini anlatmaya çalışacağım. Aslında bu ay bu videoyu yapmayı düşünmüyordum çünkü bir süre önce baktığımda bayağı az dizi görünüyordu. Birkaç tane dizi vardı sadece. O yüzden dedim ki bunun için oturup da bir video yapmaya gerek yok. Fakat geçtiğimiz günlerde bir kere daha baktığımda bu dizi listesinin artmış olduğunu gördüm. Şunu fark ettim ki tarih yaklaştıkça dizilerin sayısı artıyor. Sanıyorum tarihler netleşiyor diye yeni yeni diziler eklenmiş oluyor. O yüzden 7 tane dizi görmüş olduğum için de dedim ki artık bu ayda bunu yapmam gerekiyor bence. İsteyenler de vardı zaten Şubat dizilerine. Haydi lafı uzatmayalım ve hemen dizilerimize başlayalım. İlk dizimizin adı Branding in Seongsu. U Plus Mobile TV'de yayınlanacakmış bu dizi. 8 bölümden oluşacak ve yayın tarihi 5 Şubat. Başrol oyuncuları da Kim Ji-eun ve Lomon'muş. Hemen konusundan bahsedelim. So Eun-ho yani başrol erkek karakterimiz pazarlama ajansından sorumlu en yaşlı stajyerdir. Sevimliliği ve genç görünümüyle tanınırmış. Bir gün beklenmedik bir şekilde iş dünyasına adım atıyor ve staj yapmaya başlıyor. Fakat patronu olan işkolik Kang Na-on'la da her fırsatta çatışıyormuş bu iş hayatında. Kang Na-on da kadın başrolümüz. Onun da karakteri şöyle. Üstlendiği her projede başarılı olan, sektördeki en genç pazarlama ekibi lideri ve yaşayan bir efsaneymiş kendisi. Yönetici olmak için kurumsal basamakları tırmanırken başarı uğruna arkadaşlıklarından da, sevgiden de, her türlü şeyden de fedakarlık eden bir karaktermiş. Klasik bir işkolik. Kore dizilerinde böyle karakterleri çok görürüz. Özellikle başroller böyle oluyor genelde. Fakat ilk zamanlar aptal olduğunu düşündüğü bir stajyer hayatına giriyor ve onunla yaşadığı bir olay bütün hayatını değiştiriyor. Birbirinden çok farklı değer yargıları nedeniyle nefret eden iki kişinin beklenmedik bir öpüşmenin ardından ruhları yer değiştirdiğinde neler yaşanacak? Yani başrol kadın karakterimizle erkek karakterimizin ruhları yer değiştiriyormuş. Uhu, Secret Garden Effect. Yani öncesinde yapıldı mı bilmiyorum ama benim için bu ruh değiştirme hikayeleri Secret Garden'da başladı. Benim de izlediğim ilk Kore dizisiydi zaten aynı zamanda. Bu konuyu da tek tük bazı dizilerde işlemişlerdi. Bayağıdır görmüyorduk. Yıllar sonra Branding in Seongsu dizisinde de böyle bir konu işlemişler. Başrollerin ruhları yer değiştiriyor. Sonrasında baya baya komik şeyler ortaya çıkıyor.
Burada da bir de bu kadar iki zıt karakterin böyle bir şey yaşamış olması eminim bayağı komik sahnelere sebep olacaktır. 8 bölümlük bir diziymiş. U Plus Mobile TV'de yayınlanacakmış. Haberiniz olsun. Haydi devam edelim. O kadar garip bir diziyle devam edeceğim ki şimdi. Daha doğrusu adı çok tuhaf, özeti de çok kısaydı ve bu diziden Asyan Wiki'nin haberi yok. Bayağı yoktu özeti. Baktım <laughs> Asyan Wiki'de bulamadım. Başka bir yerde çok kısa bir özet buldum. Dizinin adını söylüyorum şimdi size, hazır olun. Mina, did you change your profile picture again? Türkçesini de söyleyeyim hemen. Mina, profil fotoğrafını yine mi değiştirdin? Bu nasıl bir isim? Allah aşkına çok mu aradınız ya da bir repliği falan isim mi yapma kararı aldınız? Böyle bir dizi ismi mi olur ya? <laughs> Neyse ki fragmanını gördüm de dedim tamam böyle bir dizi geliyormuş gerçekten. Yoksa emin olamayacaktım yani. Şöyle ki Watcha Original diye bir yerde yayınlanacakmış, asla bilmiyorum. 7 bölümden oluşacakmış ve 7 Şubat tarihinde yayın hayatına başlayacakmış. Oyuncuları Kim Tae-yong, Lim Hyun-soo, Lee Tae-yong. Hakikaten bu diziden Asyan Wiki'nin haberi yoktu. Oyuncuların dizi listesi olarak arattığımda da asla bulamadım. Konusu da şöyleymiş kısaca. Lee Mina başrol karakterimiz Güney Kore'deki ünlü John Sung ağı ofisinde çalışmaktaymış. Ne olduğunu asla bilmiyorum. İş dünyasına yeni giren Mina dikkati dağılmadan işine odaklanmak istiyormuş. Fakat eski erkek arkadaşlarının yeniden hayatına girmesiyle bütün planları, bütün hayatı karman çorman oluyormuş. Böyle çok kısa bir özeti var bu dizinin. Hiçbir fikrim yoktu gerçekten. Adı da dediğim gibi çok komik. Gördüğümde bayağı bir dalga geçtim kendi kendime. Devam ediyorum bir diğer diziyle. Şimdi artık bayağıdır bildiğimiz ve merakla beklediğimiz bir diziyle devam edeceğim. A Killer Paradox. Bu bir Netflix dizisi. 9 Şubat'ta yayın hayatına başlayacakmış ve 8 bölümden oluşacakmış. Oyuncuları Choi Woo-shik, Son Suk-ku, Lee Hae-jun. Kastı da çok iyi gerçekten. Şöyle bir konusu var. Choi Woo-shik'in canlandırdığı karakter yani Lee Tang sıradan bir üniversite öğrencisiymiş. Ve bu çocuk bir markette yarı zamanlı çalışırken kaba ve sarhoş bir adamla kavga ediyor ve yanlışlıkla onun ölümüne sebep oluyor. Bu arada bu çocuğun da en büyük korkularından bir tanesi birinin canına mal olup hayatına mal olup kendi hayatının mahvolması. Ve tam olarak korktuğu şey başına geliyor. Sonrasında Li Tang'ın öldürdüğü bu adamın bir seri katil olduğu ve aslında 4 yıldır arandığı ortaya çıkıyor. Ve bu olayla birlikte Li Tang ölmeyi hak eden kötü insanları tanıma konusunda özel bir yeteneğe sahip olduğunu fark ediyor. Bu insanları ortadan kaldırabilmek için de kendisi de bir seri katile dönüşüyor. Son Suk-ku'nun karakteri de bir dedektif. Li Tang tarafından işlenen bir cinayet davasını araştırmaya başlıyor. Bir dedektif olarak içgüdüleri onu Li Tang'ın katil olduğundan şüphelenmeye yönlendiriyor. Lee Hae-jun'un canlandırdığı karakter de eski bir dedektif. O da Li Tang'ın peşinden tek başına koşan bir adammış, bir dedektifmiş. Bu dizinin böyle bir hikayesi var. Ben bunu bayağı aylar öncesinde bir haber bülteninde anlattım diye hatırlıyorum. Hoşuma da gitmişti aslında, değişik bir konu. Bölüm sayısı da azmış, 8 bölüm. Geldiğinde bunu da izlemek istiyorum. Eminim farklı bir iş olacak. Devam edelim bir diğer diziyle. Dördüncü dizimizin adı Grand Shining Hotel. TVN'de yayınlanacakmış. 10 Şubat tarihinde yayın hayatına başlayacakmış. Bölüm sayısı yazmıyordu. Oyuncuları şöyle: Lee Ji-hoon, Kim Jae-kyung, Jong In-sun ve Jong Jin-won'muş başrollerinde. Konusu çok kısa, hemen onu da anlatayım. Song Woo-bin başarılı bir yayıncılık şirketinin sahibi ve bir gün gizemli bir yazarın romanını incelemek üzere bir yere davet ediliyor. Bunu yaptıktan sonra da o romanın kurgusal dünyasının içerisinde sıkışıp kalıyor ve bir seri katilin hedefi haline geliyor. Çok güzel değil mi konusu ya? Ya ben çok seviyorum böyle konuları gerçekten. V'yi de o yüzden çok sevmiştim. Lee Jong-suk'un oynadığı diziyi. İşte o çizgi romanın içinde sıkışıp kalmış. Biri başka bir şeyin içinde sıkışıp kalmış. Bu romanın içinde kalmış falan. Acayip keyif alıyorum böyle hikayelerden. Bunu da sırf şu konusu için merak ettim. Yani bakayım eğer bölüm sayısı fazla değilse ve gerçekten fırsatım olursa, imkanım olursa bunu da oturup izlemeyi çok istiyorum. Böyle konular hiçbir zaman çünkü sıkmıyor beni. O yüzden bu da konusuna baktıktan sonra, okuduktan sonra izlemek istediklerimden bir tanesi oldu. Bir sonraki dizimizin adı Wedding Impossible. Bu da bir TVN dizisi. 12 bölümden oluşacakmış ve 26 Şubat'ta yayın hayatına başlayacakmış. Başrol oyuncuları şöyle: Jung Jong-soo, Kim Do-wan, Moon Sang-min. Konusuna geçelim hemen. Na Jong yani başrol kızımız bir oyuncu olarak çalışıyormuş. Oyunculuk hayatı boyunca evli bir kadın olarak çok deneyim yaşamış. Yani o tür rolleri çok canlandırmış ama gerçek hayatında ne yazık ki ilişkileri kötü giden bir kızcağızmış. 15 yıldır da tanıdığı Lee Do-han adında bir arkadaşı var. Yakın bir arkadaşı. Bu Lee Do-han da bizim başrol erkek karakterimiz. Lee Do-han, LG grubunu yöneten çebol bir ailenin oğlu. Ailesi tarafından evlenmeye zorlanan bir karakter fakat bir sebepten dolayı evlenemiyor. Yani evlenemeyeceğine dair bir sırrı var. Ve ailenin bu ısrarlarına da dayanamıyor. Gidiyor diyor ki bu yakın arkadaşına Na Jong'a, gel seninle bir evlilik oyunu oynayalım. <laughs> Sen benim karım gibi davran, ailemin de gelini gibi davran. Kandıralım ailemi diyor kısacası. Bizim kız da bu teklifi kabul ediyor ve Lee Do-han'ın eşi olarak hayatındaki ilk başrolü oynamaya hazırlanıyor. Fakat tam o sırada önlerine bir engel çıkıyor. Bu engel de Lee Do-han'ın küçük kardeşi Lee Ji-han. Şimdi buradan sonrasını anlamadım. Ne alaka bu çocuk niye bunlara engel oluyor falan filan ama özetin devamı şöyle. Lee Ji-han'ın abi Lee Do-han'ı LG grubun halefi yapmak gibi bir planı var. Lee Ji-han amacına ulaşmak için çok çalışıyormuş fakat planı kardeşinin ani düğün duyurusu nedeniyle bozuluyor. Lee Ji-han da kardeşinin düğününe engel olabilmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. O da yetmiyor. Yoon Chae-won'u yani başka bir kadını kardeşinin potansiyel gelini olarak bu hikayeye dahil etmeye çalışıyor. Yani artık küçük kardeşin abisinin düğünüyle ne alıp veremediği var bilmiyorum. Hani abisi o kadınla evlenince bu çocuk LG grubun halefi olamayacak mı falan. Çok böyle bir karmaşık oralar ama artık bunları da herhalde diziyi izleyince anlayacağız. Sonuçta böyle şeyleri, böyle eksikleri anca dizinin kendisi kapatabiliyor ama özet tam olarak bu şekildeydi. Birkaç yerde daha baktım, hepsinde aynı şekilde yazıyordu. Böyle de bir özeti varmış bu dizinin, Wedding Impossible.
12 bölümlük bir diziymiş. Haberiniz olsun. 6. dizimizle devam ediyoruz. The Impossible Heir dizinin adı. Disney Plus'ta yayınlanacakmış. 28 Şubat'ta yayın hayatına başlayacakmış. Başrolleri şöyle: Lee Jae wook, Lee Jun-young, Hong Soo-ju. Konusuna geçelim. Kang In-ha yani Jun-young'un canlandıracağı karakter Koreli bir holdingin gayrimeşru oğlu. Bayılıyorlar böyle hikayelere. İşteki payından mahrum kalan In-ha kendisine ait olanı geri alabilmek için hırslı çocukluk arkadaşı Han Teo ile ortak oluyormuş. Han Teo dediği kişi de Lee Jae-wook'un ta kendisi. Kore'nin en büyük çebolünün etrafında dönen ikinci lig oyuncuları holdingde tahta çıkmaya çalışıyormuş. Han Teo yani Lee Jae-wook'un karakteri zarif ve soğuk kalpli bir kişiyken Lee Jun-young'un canlandırdığı karakterde içinde hem iyi hem de kötü tarafları olan bir adam olacakmış. Na Hae-won da yani kadın karakterimiz de genç bir kadınmış. Vallahi böyle yazıyor. Yani gerçekten bu cümle bizim özetteki çok önemli bir mihenk taşı. Yani bu olmazsa eğer biz bu özetten hiçbir şey anlamayız. Haberiniz olsun. Haewon genç bir kadın. Bunu bilmeye ihtiyacımız vardı. Ya bu nedir ya? Bu diziyi haber bülteninde de anlatmak istediğimde özetini aradım taradım bulamadım. Şimdi de baktım bulamadım. Kısacık bir yerde şu üstteki özeti buldum yani. Yahu bu ayın sonunda çıkacak olan dizinin neden bu kadar kısıtlı özeti var? Gıcık oluyorum böyle şeylere. Bunu da Disney Plus yapıyor galiba. Disney Plus'ın dizilerinde öyle çok büyük detaylar, özetler olmuyor bildiğim kadarıyla. Bu saçma özetin ardından da bu ayın son dizisine geçelim. Geldik son dizimize. Pyramid Game. TVING kanalında yayınlanacakmış. 29 Şubat'ta yayın hayatına başlayacakmış. Bölüm sayısı yazmıyordu. Oyuncularını sıralayacağım size. Çok kalabalıklar. Bona, Jang Da-a, Yoo Da-in, Kang Na-on, Jong Hadam, Shin Seul-ki, Ha Yul-ri başrollerindeymiş. Daha doğrusu ana kastı oluşturuyormuş. Bona dışında hiçbirini tanımıyorum. Bona'yı da bir dizi sayesinde tanımıştık. 25-21'di galiba. Onun haricinde diğerlerini asla tanımıyorum. Zaten bir okul lise dizisi. Genç bir kast. Konusuna geçeyim. Bu çok değişik bir dizi bu arada. Benim çok hoşuma gitti özeti. Bona'nın canlandırdığı karakterin adı Song Suji. Seul'deki Baekhyun Kız Lisesi'ne transfer edilir. Yeni okulundaki ilk gününde sınıfının genel olarak huzurlu ama aynı zamanda biraz da tuhaf olduğunu fark eder. Bu tuhaflığın sebebini söyleyelim hemen. Öğrenciler bu okulda yine öğrencilerin katıldığı piramit oyunu adı verilen garip bir oylamaya katılmak zorunda. Bu oyun ayda bir yapılıyor ve görünürde bir popülerlik oylamasına benziyor. Fakat bu oyunda en az oyu alan öğrenci F notunu alıyor. O da yetmiyor. Bir ay boyunca okuldaki şiddetin hedefi oluyor. Bizim kız Song Suji bu oyunda 0 oy alıyor ve tam olarak o da bir hedef haline geliyor. Sınıf arkadaşları tarafından çok sert bir zorbalığa maruz kalıyor bu süreçte ve sınıfta da kimse bunu umursamıyor. Yani bu artık bütün okul için, bütün sınıf için çok olağan bir şey haline gelmiş. O yüzden uğradıkları zorbalık da kimseyi üzmüyor, engel olmaya çalışmıyorlar, durdurmuyorlar falan filan. Song Suji de içinde bulunduğu durumdan kurtulmaya çalışırken aynı zamanda da bu saçma sapan oyunu, bu sistemi bitirmeye, yok etmeye çalışıyor.
Benim çok hoşuma gitti konusu. Ben çok seviyorum böyle konuları. Oyun, işte çatışma, okullarda yaşanan böyle manyaklıklar falan filan. Buna karşı savaşan çocuklar, gençler. Böyle hikayeler çok hoşuma gidiyor. Pyramid Game'de benim bu listede en dikkatimi çeken dizi oldu gerçekten. Sanıyorum A Killer Paradox, Grand Shining Hotel ve Pyramid Game izleyeceklerimden olacak ama vaktim olursa. Çok fazla dizi olduğu için bunlara da sıra gelmeyebiliyor bazen. Ama hoşuma gitti konuları bu üçünün özellikle. Böylece de Şubat ayında başlayacak olan diziler listesinin de sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğeni tıklamayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.